Şimdi sese doğru.
Nereye gideceğim?
Şimdi karşımda Egemen Kaan şimdi iki kişilik oynuyorum.
Şimdi e e e.
O, bu, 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 bu.
Ya, ba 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 ba.
Başla.
Sakla. Adım koydum. Ay gelsene ya, gelin mi sakla?
Durun.
<gasps> Onu yine yok yanında açıp. Gel. Gelsene oraya. Gel açıp. Gel. Gel gel. Ha ben geldim.
Ha?
Ben geldim.
Hayır, kırmızı kazandı, sen değil.
Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim.
Tabii ki de arkadaşlar ben birim. Ömer sıfır.
İçeri gel.
Ömer konu çek ama. Arkadaşlar göremiyor.
Yine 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 göremiyorum ben de. Ben ne yapacağım ya?
Ya dur, ben hiçbir şey koyamadım.
Koydum ben oraya. Hadi ya gel.
He. Tamam. Arkadaşlar bekleyin.
Gel baba.
Arkadaşlar tamam hadi.
Yine yine gel. Koydum. Gel gelsene. Başlayalım. Ben ben bardak koydum. Aa, çaldı.
Kırmızı yani yeşil kazan. Yeşil yeşil.
Ben çaldı.
Hayır sen kazanmadın bak.
Ben çaldım.
Sen yok. Bak ağlıyorsun, sen kazanmadın. Bak ben kazandım. Bu kazandı, bu kazandı.
Ama anlatayım.
Aha gel.
Ben yine git. Ay babama uçağa gittim.
Oynayacağız. Buradan oynayacağız. Oradan.
Ay ay ay. Yine gideceğim. Mama gel buraya. Yine mumu yine mum ya. Mumu yerine yine. Attım attım. Mum
Ya videoyu durdurayım.
Baba doğdum mumu yani kutuya ya.
Durun az.
Hadi gel mum.
Alıp geldik. Geldik arkadaşlar.
Ben ne olacağım?
Benden sonra dur azıcık ben oynayayım Ömer. Ama ama sen ne sen oynarsın Ömer.
Sen çabuk ya. Ben yemem.
Olmuyor dedi. Ah olmuyor. Allah gidelim ya. Bunu olmuyor ya. Öldür şunu. Heh. Şimdi başka oyun oynayalım. Başlıyoruz. Açılsın.
Ağzımız yüzümüz yamuldu. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Bir yıl içerisinde en çok izlenen
Ku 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 ku.
Arkadaşlar oynuyoruz kaykay oyunu.
Kazım Usta şarkımız yirmi iki milyon izlenmiş.
Kaykay oyunu. Nereye basıyoruz öyle ya? Şuraya basıyoruz da. Evet bakın bunlardan kazanıyoruz. Kaykaylardan kayıyoruz. Bakın.
Ben yine yine.
Böyle kazanmak için ve uçuyoruz.
Oy baba düşeceğim. Yana düşeceğim.
Hello Neighbor! Bıyıklı Kazım Usta. Çok güzel bir şarkı. Bu arada hemen hatırlatıyorum. bir milyon şarkı.
Ben kazandım arkadaşlar. Birinci oldum ben. Seviyoruz. Birinci olduğum için.
Topunun peşinden koştum.
Ee, bir de başka bir şey oynayalım şimdi. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynuyoruz. Kamera yakıldı. Brawl Stars oynuyoruz.
Usta.
Şimdi de.
Usta. Usta.
Arkadaşlar öldüm. Canlandım. Ömer Afa, Ömer Asaf benim. Okuyun. Ömer Asaf benim. Yani <laughs> yeşil olan benim. Hep aldılar elmasları, biz alalım. Alıp da biz alalım. Siz mi alacaksınız hep ya? Öldük. Arkadaşlar kazanmam lazım benim. Şu an ben telefona bakıyorum. Şu öldüm. Aha öldü. Al. Aldık. Ememem lazım. Yoksa elmaslarımız gidiyor.
Kaç kişi kaldı? İşte Hayır.
Arkadaşlar elmasları alın ya. Arkadaşlar elmasları almayın. Başka bir şey oynayalım. Sıra güzel bir top. Top oyna. Görüyorsunuz. Bunu biliyorsunuz herhalde. Ömer izliyor sese doğru. Ben de video çekiyorum burada. Şimdi çarpıyı basalım. Çarp. Şuna basalım.